Aslında bak. Şşş. Aha sen geldin. Ben Galio'yu kesemeyecektim. <laughs> Pazar ne kadar kankacım? <laughs> Pazar ne kadar bro? Pazar ne kadar? Söyle bana söyle. Hepinize selamlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda arkadaşlar Kai'Sa aldım. Kai'Sa oynayacağım. Elomuz Grandmaster Master arasında. Takımda e, Global elli bir tane support oyuncusu var. Ben solo queue girdim. Şu an T R sunucusundayız. Karşımızda Vayne ve Galio matchup'ı var. Aslına bakarsanız e, şöyle bir artık challenge değil de onun adını içerik diyelim, daha mantıklı olur. Böyle birkaç hafta boyunca size mesela yanımızdaki support'un almış olduğu pick'le benim almış olduğum A D C pick'inin hangisi daha iyi gider? İşte Alistar yanında ne ister? Alistar'ın yanında ne oynayabiliriz gibisinden böyle iki üç hafta boyunca seri halinde konuşacağım. İşte Alistar'ın yanına Xayah gider, işte Kai'Sa gider, Jhin gider, işte atıyorum M F gider, başka bir şey gider. Ama bunu her videoda almış olduğum pick'le, e, karşımızdaki picklerle karşılaştıra karşılaştıra söylemeye çalışacağım. Umarım bu, e, düşüncemden sizler de memnun kalırsınız. Memnun kalırsanız ve hoşunuza giderse sizlerden ufak bir ricam var. Bir like atarsanız, abone değilseniz de abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Jungle'ımıza yardım edelim. E, koridor hakkında size şunu söyleyeyim. Support'um level birde Alistar'dan bahsediyorum. Başka bir support olsaydı daha farklı bir düşüncem olurdu. Alistar level birde gerçekten çok kötü. Yani combo koyamıyor. Hasar açısından tanklayamıyor. Başka bir şey yapamıyor. Bu yüzden ben Alistar alınan maçta direkt çocuğu iki level yapmaya çalışıyorum. Minyonları pushlayın, Alistar iki level olsun. Şimdi o mid'e ufaktan bir gank atmak istedi de başarılı olamadı. O yüzden biz biraz daha safe oynayacağız. Alistar atabilir kafama ya çocuğu. Ne diyorsunuz bu işe? Mesela level üstünlüğü var şu an karşı botun. O bottan çıkmadığı için, benim support oraya gittiği için de. Bak skillini yemedik. Tamam. Bence biraz daha oynayabilirdik de dediğim gibi level üstünlüğü problemi vardı. Ben mesela şu an üç levelim. Karşı A D C ve karşı support iki level. Şu an ben de o şekilde üstün olduğumu söyleyebilirim. Şöyle şu farmı alalım. Supportum da iki level oldu. Combo koyabilir ama daha dikkatli bir alanda koyması gerekiyor. Ama oradan scuttle almaya çalışıyor. Kesinlikle push'unuz varsa çocuğu yalnız, e, bırakmadan bunu almanız lazım da. Bir hele kardeşim al bunu.
Sıfırlanmasını istemedim. Vakit kaybetmesin. Çift scuttle yapalım. Daha mantıklı olur. Şu push'u alalım. Karşı support da burada dikiliyor. Mesela bizim support'un öyle bir avantajı var. O Raum'la oynuyor. Ben de bunun bilincindeyim. Elo zaten yüksek olduğu için ölmemeniz gerekiyor. Push'ta da bir problem yok. Adamlar bana push'u aldırıyor yani. Öyle bir sıkıntı yaşamıyoruz. Vayne gitmiş. Bizim çocuklar eğer oraya yaklaşacaksa kesinlikle ben de orada bulunacağım. Yardım etmeye çalışıyorum. Bak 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 bak. Gelin kankalar. Ben kendim göstermedim. Yani hem e, hareket hızı hem de saldırı hızı kazanıyoruz. Güzel. Stack olmuştu. Ben de hemen W'ye attım. Maksimum hasarı çıkarttık. Şu farmı arkadan alalım da. Bunlar bir tur bekleyecek. Şimdi öyle bir taktik de var. Da arkadaymış ya. Kendini göstermedi orada. Şu farmı alıp bir base alsak çok güzel olacak. Bayağı şu an oyunda öndeyiz. Yani daha farklı oynuyoruz şu an farkındaysanız. Hem de bu tarz bir oyunu görüyorsunuz. Güzel oluyor bu tarz oyunlar. Eğlenceli, zevkli. Keyif verici oluyor. Şu farmı almamız lazım acilinden. Karşı jungle'ın yerini gördük. Ben şu an manam olmadığı için sıkıntı yaşayacağım. Oradaki farmda artık yapacak bir şey yok da. Dayına. Ne yapıyorsun bro? Brand yaklaşıyor da. Bunları saldırmayalım kankalar. Uğraşmayalım. Vayne zaten lane ittirene kadar diyeceğim de. Stun'ı koysaydı da alacaktık. Neyse. Brand tekrardan burada gibi ama gelmesine pek gerek yok ya. Benim çünkü base atmaya ihtiyacım var. Q'yu geliştirmek istiyorum. Bunlar kaşınıyor gibi ama neyse. Biz bir gidelim. Ejder öncesi ne kadar erken giderseniz o kadar avantajınız oluyor da. Ejder'e baktım bulut. Zaten ejder savaşı olmayacak. O yüzden en azından farm kaybetmeden savaşalım. Şu farmı almak istiyorum. Adamlar da zaten engage koymuyor, combo koymuyor, başka bir şey olmuyor da. Galio delirmiş. <laughs> Galio kafayı yemişsin bro. Galio kardeşim değişik değişik hareketler yapmaya çalışıyor. Nedenini de anlatayım. Baktı support'um base attı. Oo, bu Kai'Sa tek başına. Onu keselim kafasındaydı. Yapamadılar. Çünkü ben de onun bilincindeyim. Onlar düşünmeden ben <laughs> iki saniye, üç saniye önce düşündükleri şeyi zaten biliyorum. O yüzden bir problem yok. Farm açısından hani şuraya ittirdiği için bizden biraz önde gibi görünse de Vayne, ben farmı aldığım için şu an baktığınızda dört yüz gold öndeyim. O da kill'den dolayı. Bir tane kill aldım yukarıda, işte mumuyu kestik ya. Ondan dolayı biraz önde gibiyiz. Alistar şu an buraya gelsin. Ben çünkü bunlarla artık savaşmak istiyorum. yedi level bir Kai'Sa var. Hakan. Hakan'cığım bak bak şimdi W atayım da.
Bunda bitkinlik de vardı. Tamam, bende kaldı. Güzel. En azından flash'ını aldık, ultisini aldık. İyi oldu. Ama bunun falan çıkmasını beklemiyordum aslında ama yapacak bir şey yok. <laughs> Öldük valla. Şuradan bir tane bot alalım. Bu maç Merkür daha iyi gidecek. O yüzden Merkür almakta yarar var. Özellikle Diana'nın kitle kontrolünden ziyade A P hasarı ama aynı şekilde kitle kontrol artı hasar. Galiba aynı şekilde kitle kontrol artı hasar içerdiği için bunu çıkmak istedim. Takım arkadaşlarım burada takılıyor. Hocam geldim, rahatta kalın. Ya ah be abi, sen bana ölecektin de neyse. Şunu tutamaz mısınız be buralar? Tamam, ben keseyim o kessin önemli değil. En azından onu kesmek önemliydi. Mavilerini de alalım. Çünkü Amumu'ya e, bu maviyi vermek mana açısından belki şey olmayabilir. Sıkıntı olmayabilir ama e, bekleme süresi açısından Amumu'nun karına, yani skill'leri daha erken gelecek maviyi aldığında. Öyle bir olay vardı. En azından bilmiyorsanız bile bunun şu an farkına varmışsınızdır. yüzde yirmi bir bekleme süresi düşürüyor. yirmi mi artık? yirmi diye hatırlıyorum. Yanlış olabilir o sayı ama bekleme süresi düşürdüğünü bilin en azından. Yukarıda kule altı girmeye çalışıyorlar. Baksana support Roam'la oynadığı e, bu şekilde takıma fayda sağlıyor. Biz sadece safe oynayacağız falan filan. Ve şu an Vayne'e karşı safe oynamanın anlamı da yok. Bitkinlik de attım. Kankacım, yani şu an öndeyim. Mahvolmuş alması ya da başka bir şey yapmasının onu kurtaracağını sanmıyorum. Şimdi ben size videoda şunu söyledim. Ben yedi levelim. Ben Q'yu geliştirdim. Yani benim Q maksimum oldu. Bak şurada altta görüyorsunuz ya skill vermeyi. Skill verme olayını zaten hallettik. Bir de üstüne Q'yu geliştirdim. Kayısı istediği seviyede, yani early game'de o gücünü kullanabilirsiniz. Bundan dolayı işte ben size bu taktiği de söylemek istedim. Çünkü benim çok fazla Kai'Sa maçım var. İster istemez S iki'de oynadım. Hep böyle ben turnuvaya girerken şey deniliyordu. Kai'Sa Nami oynayalım. Kai'Sa Nami, Kai'Sa Nami oynayalım gibi şeyler söyleniyordu. Ben de işte oynuyordum. Haliyle elim çok ısınık. Çok fazla matchup'a karşı oynadım. Çok fazla iyi oyuncuya karşı oynadım. Bundan dolayı çok fazla tecrübe edindim. Bunları da elimden geldiğince sizinle paylaşmaya çalışıyorum ki hem oynadığınız oyundan keyif alın hem de biraz bir şeyler öğrenelim hep birlikte. Valla ben de bazı şeyleri sizlerden öğreniyorum. Hem yorumlarınızı falan okuyorum. Yorumlarınız gerçekten çok etkili. En azından sohbet ediyoruz.
Birbirimizi tanıyoruz, ediyoruz. Yani inanın ben ona çok dikkat ediyorum. Yorumlarınız dediğim gibi önemli. Şimdi zırh botu almış. Hasarımızı bir nebze de olsa düşürecek ama bitkinlik olduğu için ben de ben de onun hasarını düşüreceğim. Yani o şekilde ufak bir takasa girebiliyoruz. Yani ben gene girsem ben yine keseceğim. Ben zaten şu an öndeyim. Ama onlar tek dolaşmak istemeyebilir. Dikkat etmekte yarar var işte bu Vayne'in tek dolaşma bilmem ne olaylarına. Bu bizim için önemli. E'yi de geliştirdik. E'yi geliştirdiğinizde E'den bahsedeyim ben direkt. Hem görünmez oluyorsunuz geliştiğinde hem de saldırı hızı, hareket hızı açısından kayıt atabiliyorsunuz, yani adamlara pıt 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 vurabiliyorsunuz. Burada savaşabiliriz aslında ama mavilerini bence vermeyelim bunlara. Mavilerini isteyelim de. Bunları hatta kule altı da bir girelim mi diyeceğim. Gerek yok. Çünkü piklere müsait oyunu çevirmek için. Buna da girelim de. Tanklamadı, skill yoktu. Okey. Mid'in push'unu alalım. Ejder var. Ejder'e gitsin, ileri alsın. Biz de mid'den baskı kuralım hazır iki oyuncuyu düşürmüşken. Yapalım bunu da. Bana cover atmaları lazım. Ya ben anlamıyorum bu olayı. İrelia gitsin tek başına alsın ya. Karşı jungle'ı falan. Yok, karşı jungle demişim. Karşı iki oyuncuyu da düşürmüşken. Buna bak, base attırmayalım ya. Mentalini bozalım biraz onun. <laughs> Hainlik peşindeyim. Tilt edici bir durum. Bak bir tane daha bozsaydım kuduruyordu şu an. Ben size söyleyeyim. Galio ve şey geliyor. Vayne geliyor. İkisine karşı oynamak biraz zor olabilir. Runa'nın kasırgası olsaydı oynayacaktım. Bak beni gaza getirmeyin takipçilerim, yapmayın. Oynarım. Brand geliyor bak. Pis, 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 pis. Gelsenize. Gelmediler. Korktular. Tamam. Brand'i gördüm. Ya biraz da sonuçta riskli bir davranış. Hani ben bunlara kafa atarsam skill'lerini yediğim takdirde öleceğim. Ama oynayabilirdim. Yani farmda bayağı öndeymişim. Vallahi şu an skor tablosunu bir on saniye önce açmış olsaydım kesinlikle girerdim ya. Ah be abi. O yüzden böyle sürekli açıyorum, bu şekilde açıp bakıyorum. Adamlar ne item almış, ne yapıyorlar. Farmları ne kadar gibi birçok şeye dikkat ediyorum ki girdiğim zaman sürprize karşılaşmayalım. Ama adamın işte şusu varmış, busu varmış, işte şöyleymiş, böyleymiş demek istemiyorum da. O yüzden bunlara bakıyorum. Red yeni çıktı ya. Ben ayrıldım buradan. <laughs> Yeni çıktı. Neyse. Lanet olsun Red. Red istemiyorum. Biz adamları yakarız.
Bay bay Galio kardeşim. Şunları da yakmayalım mı ya? Chat. Yakmayalım mı bunları ya? Alamet vuruyor. Alamet bir tane daha vurursan kardeşimsin ha. Alamet kardeşimsin. Burada biraz dikkat edelim. Dikkat etmeye gerek yok ya, bitiririz. Amumu'yu da zaten A F K bıraktık da. Oyun bitmedi. Okey. Problem değil. Oyunun uzaması size göstereceğim. Fırtına biçenli build'imiz olur. Problem değil dediğim gibi ama bir iki yüz gold lazım. Mavileri çıktı. Mavilerini alalım. Aslında bak. Şşş. Aha sen geldin. Ben Galio'yu keselim diyecektim. <laughs> Pazar ne kadar kankacığım? <laughs> Pazar ne kadar bro? Pazar ne kadar? Söyle bana söyle. Vallahi her şey pahalanmış kankacığım. <laughs> Eli boş döndün, alamadım bir şey, ben sana söyleyeyim. Geçmiş olsun be. <laughs> Oğlum adamlar var ya kuduruyordur şu an. Ben Lee Sin oynarken işte şurada Thresh'le kapışırken adam basmadı. Ben iki yüz I Q'luk yapıp gitmeye çalıştım. Hamlesini düşünüp adam yapmadı. Ben hemen böyle atınca ama bir şeyler demişsiniz. Diyeyim buna da. Kardeşim çok iyisin diye. Teşekkürler. İyi anlaşıyoruz ha sizinle. Vallahi leb demeden leblebiyi anlıyoruz. Yukarıda Amumu'nun ultisi yok bu arada. Galio da ulti attı. Ben gelene kadar o siz onları kestiniz gibi öldürmeyin lan çocukları. Oho brocum. Nasılsın? Hissedemiyorum. Ben sana hissettireceğim. Gel buraya gel. Dikkat edelim. Riven üstümüze çökmesin. Kuleye vuralım da sıkıntı yaşamayalım. Oğlum kuleyi, ana kuleye kim vurmuş? Brand vurmuş. Hain. Ne güzel bunlara vuracaktık. Biraz daha eğlenceli geçecekti. Neyse güzel maçtı. Vallahi keyfim bayağı yerine geldi bu maç. Az önce iki tane lose aldık. Ondan <laughs> dolayı da böyle birazcık şey olmuştu ama gerçekten eğlendim. İyi oyundu. Like'ımızı falan atalım. Brand M V P olmuş. O ana kuleye vurduğu için M V P onda ya. Yoksa başka türlü inanmam. üç defa ölmüş çünkü. Hasara falan bakalım. Vallahi hasar açısından da fazla vurmuş. Güzel ya. Takım iyiydi. Bundan dolayı da ekstradan zevk aldığımızı söyleyebilirim. O zaman arkadaşlar diğer oyunda, diğer videomuzda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın.